Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video yapıyoruz arkadaşlar. Oyun oynamıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün gece keyfi yapıyoruz. Yani bildiğiniz gece keyfi yapıyoruz. Ben burada salata yapacağım, Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Türk kahvesi yapacağım, salata yapacağım, yumurta yapacağım. Of, neler yapacağım neler arkadaşlar. Ama eğer bu tarz videonun gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir de bu videonun başındaki intro sizin isminiz olması için Instagram'dan YouTube için intro yazıp isminizi yazmanız gerekli. Diğer ki videonun başında, yani bir sonraki açacağım videonun başındaki intro sizin isminiz olacak. Bence yapın yani. En azından olur. Hemen başlayalım arkadaşlar. Getiririm ben malzemeleri burada yapacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Sizin karşınızda yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi getirdim. İlk önce salatamızı yapmaya başlayacağım. Salata doğramaya başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir tane tahtamız var. Bıçağımız böyle şeyler. İlk önce şöyle keselim. Böyle kestikten sonra şuraya kenara koyalım. Ve arkadaşlar hatta böyle yapayım, böyle daha iyi oluyor. Nasıl kesiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi müthiş bir şey. Bir de arkadaşlar ben yanına Türk kahvesi yapacağım. Bir de yumurta yaptım mı? Müthiş olacak arkadaşlar. Müthiş müthiş. İlk önce bunları kenara alalım. Eğer arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için, yani gece keyfi videoları gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Böyle gördüğünüz gibi şunları şöyle suyunu akıtalım şuraya. Bir şey olmaz. Suyunu akıttıktan sonra şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi dilim dilim salatalıklarımız duruyor. Domatese geçelim arkadaşlar. Domatese de şöyle. İşte güzel arkadaşlar şöyle. Güzel yani. Hemen.
Şöyle yaptım. Bir şöyle bir kere yaptım mı? Muhteşem. Muhteşem bir şekilde oldu arkadaşlar. Muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem. Bunları böyle kestik. Böyle. Böyle bunları kestikten sonra gördüğünüz gibi tabağımızı alalım. Tabağımızı bunları boşaltıyoruz. Arkadaşlar ben 2 saate iyi domates getirdim ama bence bunlar yeter gördüğünüz gibi. Bence. Yani bakın arkadaşlar. Bence bunlar yeter. Bunları artık yerine koyarız. Hemen arkadaşlar. Bundan sonra bunun yağını tuzunu katıp hemen yumurtamızı yapmaya başlayacağız. Yumurtadan sonra kahvemizi yapacağız. Ve o dakikalar işte videonun gerçek kısmı. Ve o zaman başlayacağız. Salatamızı yediğimiz zaman hop kahvemizi yudumlayacağız. Yudumladık bırakacağız. Yumurtamızı ekmek banacağız. Arkadaşlar süper bir video. Hemen arkadaşlar yumurtayı yapayım. Geleyim. Ve evet arkadaşlar yumurtamı yapıp geldim tavaya gördüğünüz gibi. Böyle direkt tavaya kırdım. Yağ da böyle gördüğünüz gibi. Böyle direkt ekmek banacağım. Salatalığımız da böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Yanında da bir tane biber getiririm.
Ağır koktu lan.
Ve arkadaşlar yanına Türk kahvesi yapacağım. Bunları yerken lokur lokur içeceğiz. Ve arkadaşlar video o zaman başlıyor. Eğer siz de bu tarz gece keyfi istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Veya TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Türk kahvemi yapayım arkadaşlar. Sonra hemen yemeğe geçeceğiz. Ve arkadaşlar kahvemi yaptım. Ekmeğimi aldım. Neler var göstereyim. Kahvem var. Yumurtacıklığım var. Bir adet yumurta ama bir adet domates salatalığımız var. Sonra yanında atıştırmalığımız bir tane biber var. Arkadaşlar kahvemiz köpüklü. Bir de ekmek var. Arkadaşlar bir kahveyi ben yaptım yani. Özel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Böyle bol köpüklü. Böyle görün. Gördüğünüz gibi köpüklü. Şunu hemen ayarlayalım arkadaşlar. Evet.
Hemen şunu böyle ayarladım, evet. Hemen arkadaşlar. Salatalığımı şuraya alayım. Böyle gördüğünüz üzere. Yumurtam burada. Kahvem burada. Şöyle. Bunu böyle koyayım. Hop. Hemen yemeğe başlıyoruz arkadaşlar. Ekmeğimizi çıkardıktan sonra tuz filan kaptı yaptım arkadaşlar. Direkt tavaya yumurta yağ kızdıktan sonra direkt tavaya kırdım böyle. Yumurtayı pişmesi beklemedim. Hemen buradan şöyle şuna bir bak. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Hemen. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar. Saklı yaşa abla. Ablama attığım tüs arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yine söyleyeyim. Bu videonun başındaki intro sizin isminiz olması için bana Instagram'dan yazmanız yeterli. YouTube için intro yazın. YouTube için intro ve isminizi yazın kenara. Ve direkt bir sonraki attığım videoda sizin isminiz çıksın. Yani bunu belki istersiniz. Hemen. Böyle yiyelim. Şimdi bir kahvemizi yudumlayalım. Ablam da böyle iş bulunca direkt yiyor ha. Ablama da kahve yaptım arkadaşlar. Direkt her şey dalıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Ve arkadaşlar başka bir eğer Brawl Stars'tan başka oyun oynamamı istiyorsunuz, onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Ne tür videolar çekmem lazım, ne tür oyunlar oynamam lazım. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yumurtamı bitirmek üzereyim arkadaşlar. Hemen buradan öyle gördüğünüz gibi büyük aldım. Kahvemizi yudumlayalım. Evet arkadaşlar. Ne marifetliyim arkadaşlar, bir de gecenin saat 12.43. Tam 12.43'te hazırlıyoruz. Saat 2'de çektik, 3'te çektiğimiz videolar var bizim. 12 neymiş ya? Gece çekmek güzel oluyor ya. Belki bir iki hafta sonra yine çekerim böyle gece keyfi. Ve arkadaşlar yeni seriye başlayacağız. Brawl Stars'la ilgili yeni seriye başlayacağız. Nasıl olacağını söylemeyeceğim tabii ki de. Oha. Bir yerde güzel böyle ha. Böyle için görüntüyor ya. Bakın. İçini göstereceğim sizin biberi. Böyle. Baksanıza biberin içine. Oo, her ara bak biberin içini gösteriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Biberin içi böyle. Çok güzel.
Ve arkadaşlar yumurtam bitti. Arkadaşlar burada böyle boş beleş yiyor ha. Yemeyeceğim yana bak. Her gün yumurtam bitti. Tek kalan biberim. Hatta biberin içini tekrar göstereyim. Çok güzel oluyor tam kamera yapınca. Gördüğünüz gibi içi tam kokuyor. Burada böyle. Yumurtam bitti. Bunu kenara koydum. Bunlar kaldı. Kahvemizi yudumlayalım mesela. Bunlar da iyi bunu. Protein kaynağı. Arkadaşlar yakından çok güzel video gelmeye başlayacak. Bir içi tekrar göstereyim arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor çünkü baksanıza. Oha. Abla çok güzel gözüküyor yani biberin içi. Bak kameranın içine. Gel bak. Tam kökünü görüyor şimdi. Arkadaşlarla birlikte. Böyle. Biberin içi. Hatta domatese bakalım mı? Domates oluyor mu ki? Domates de olmuyor arkadaşlar. Böyle ASMR olacak mı ki? ASMR mı? Yani bir şeyler olacak mı acaba? Durun bir. Oldu mu arkadaşlar? Bilmiyorum ki oldu mu? Gene daha yapmaya çalışalım. Oluyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Benim aklımdan geldi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bugün gece keyfi videosu yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatimiz 12.48. Arkadaşlar tabii ki de ASMR bir hoşuma gitti lan.